Naci Hoca deprem profesörü ve onun gibi daha birçok değerli deprem profesörleri var ve Naci neydi? Görür. Profesör Doktor Naci Görür bir uyarıda bulundu. Diyeceksiniz ki uyarı yaptığı yer bu kez neresi? Uyarı yaptığı yer bu kez gerçekten Doğu Anadolu'da Tunceli. Ve Tunceli'de yetkilileri uyardığını bir kez daha söylüyor. Hatta kurduğu cümle şu, Tunceli için söylüyorum bunu. Kimse bahsetmiyor ama Tunceli tehdit altında diye bir açıklaması var Naci Görür'ün, Profesör Doktor Naci Görür. Hala onu böyle işte felaket tellalı, ya işte bir sus adam, neden konuşuyorsun diye çıkıp gerek bilgisiz kişiler, gerek siyasetteki kişiler olabilir ama artık bilim insanlarını dinlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Biz deprem kuşağında, evet biz deprem kuşağında, onu da hatırlatacağım. Biz deprem kuşağında olan bir ülkeyiz. 500'den fazla diri fayın olduğu söyleniyor ülkemizde. Sadece ülkenin batısı değil, doğusu da, sadece doğusu değil, batısı da aslında deprem riski altında. Kuzeyi de güneyi de deprem riski altında. Hiç deprem olmayacak veya az depreme maruz kalacak dediğimiz yerler bile zaman geliyor sallanabiliyor. İşte gerek geçmişte bir süre öncesinde Profesör Doktor Ahmet Ercan Tunceli'yi aman demişti, Tunceli'ye dikkat edelim. Hatta orada Ahmet abi ailesel de bir yakınlığım olduğu için, ahbaplığımız olduğu için Ahmet abi şöyle demişti. Tunceli'ye gidip orada bir hatırladığım kadarıyla konferans falan da vermişti diye hatırlıyorum. Şimdi Naci Hoca da aynı şeyi söylüyor. Naci Görür. Tunceli'ye diyor dikkat edelim. Kimse Tunceli'den bahsetmiyor. Kötü olaylarla karşılaşabiliriz. Devlet ne kadar hazırlıklı? Devlet yine olası bir depremde Tunceli, İzmir, Marmara veya işte olabilecek veya Maraş'ta olabilecek başka büyük bir depreme hazırlıklı mı? Yeniledi mi kendini AFAD? Yenileyebildi mi? Bu depremden ne dersler çıkardık? Hani şeyden çıkarmamışız zaten. Marmara depreminden çıkarmamışız. Marmara depreminden sonra ne bileyim işte yıllar sonra Van depremi oldu. Van depreminden de bir şey çıkarmamışız. Şimdi büyük deprem olarak işte bu Maraş depremi var. Oradan da bir şey çıkaracağımızı ben tahmin etmiyorum. Neden? Zihniyetten. Çünkü ders çıkaran bir zihniyet değil ki. Sorunların üstünü örten bir zihniyetten bahsediyoruz. Ve hiçbir şekilde sorumluluğu üstüne alan bir zihniyetten de bahsetmiyoruz. İktidar şöyle dedi mi size? Hani deprem örneğinden gidecek olsak, ya kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, 21 yıldır, 22 yıldır biz iktidardaydık. Evet, burada esas sorumluluk bizde. Bu bir yerleşim yerlerinin, şehirlerin alt üst olması, 50 binden fazla insanın hayatını kaybetmesi ki çok da fazla itibar etmiyorum devletin vermiş olduğu o rakamlara, daha fazla olduğunu düşünenlerdenim ama kanıtlayamam bunu. Çünkü açıklamalara güvenmiyorum. Çünkü kurumlara güvenmiyorum. Kurumları o şekilde maalesef artık bozdunuz. Bozduğunuz için zaten onların açıklamalarına güvenmiyorum. Güven duyamıyorum. Size güven duyamıyorum.
Siz duydunuz mu Erdoğan'dan veya iktidardan ya esas bunun sorumluluğu da bizde, biz geçmişte önlemler alamadık, yapamadık, istenilen düzeyde kendimizi geliştiremedik, haklarınızı helal edin veya ne bileyim ben bu ölümlerden hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum. Hem kendi adıma hem iktidar adına hem ilgili kurumlar adına özür diliyorum diyen bir yönetici gördünüz mü? Hayır. Sadece şunu diyen bir yönetici vardı: kader çizgisi. Kaderin ötesine geçilmez. Ya arkadaş sen bir yap bakalım yapacağını da iktidar olarak. Sen önlemini alacaksan, hangi önlemleri alacaksan al, hazırlan. Ondan sonra onun kararını biz verelim. Kader çizgisi mi değil mi vesaire gibi efsane cümlelerinden birini kurmuştu hatırlarsanız Erdoğan depremde ve çok eleştirilmişti. Hiçbir sorumluluğu üstüne almıyorlar. Depremde de almadı. Zaten bunun da hesabını vatandaş da sormuyor. Ha diyeceksin ki o zaman ölüm müstahak mı? Hayır. Her insanın anayasaya göre yaşam hakkı var. Düşünsel olarak farklı noktalarda olabiliriz. İktidarla düşünsel olarak da farklı noktalarda olabiliriz. Ama anayasaya göre her insan, hiç cinsiyet olarak ayırmıyorum hiçbir şekilde. Her insan eşittir. Ve bu insanların en önemli anayasaya göre sahip oldukları hak yaşam hakkıdır. Çünkü yaşam hakkı doğuştan gelen bir haktır. O hakkı kimse elinden alamaz. Aldığı andan itibaren zaten bunun sorumluluğunu üstlenmiştir. Ve o yaşam hakkı en kutsal haklardan biridir. Özgürlükten, yaşam özgürlüğünden bahsediyorum. Ama işte bunu bile sorgulamayan insanlar var maalesef ülkede. Hakkını savun arkadaş. Yaşam hakkını savun arkadaş. Bunun hesabını sor. İktidardan sor, muhalefetten sor. Sor. Yakınını kaybettin. Bak yüreğimiz yanıyor, içimiz yanıyor. Sizin daha fazla yanıyor. Ama maalesef sen bunun hakkını sormuyorsan, soramıyorsan, sen neden yaşam hakkını eşimin, dostumun, çocuğumun aldın diye ve bunun sorumlusu sensin diye soramıyorsan çok büyük korkuya sahipsin o zaman. Ya ölüm korkusu yaşadın ya. Ondan daha büyük bir korku yok. Kulun kula yapacağı korku ne kadar olabilir ki yani? Ne kadar olabilir? En fazla. Seni öldürebilir en fazla o. Zaten eninde sonunda hepimiz öleceğiz. Ya ölüm korkusunu yaşamışsınız siz. Bunun hesabını sormamak çok acı bir şey. Ondan sonra da hesap sorulmadığı için zaten yönetici de gider işte der ki arkadaş bu işte kader çizgisi, yapabilecek bir şey yok. Kaderin ötesine geçilmiyor. Ya bir özür dile bakalım ya. Onu bile dilemeyen yöneticiler var. İşte hesap vermeyen yöneticiler kaldığı müddetçe biz bu sorunları yaşamaya devam ederiz. Şimdi Maraş depremi sorunların çözümünde veya daha iyi önlem alınmasında etkili mi oldu? Hayır. Hiçbir şekilde. Bunu yapabilecek zaten bir liyakat yok. Bunu yapabilecek doğru düz para da yok artık yani.
Yani bazı şeyler parayla yapılır, bazı şeyler parayla yapılamaz. Liyakat evet, o insanları getirsin ama bütçe de doğru dürüst yok. Siz bakmayın MTV'nin depremden dolayı işte oraya harcanacağını, şöyle olacağını. Hayır, MTV alınan ek MTV devletin bütçesinde açıkları kapatmak için kullanılacak. Hakkınıza sahip çıkın arkadaşlar. En önemlisi de yaşam hakkınıza sahip çıkın. Bakın ben herkesin yaşam hakkına, aynı düşüncede olayım olmayın. Kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez. İnsanın yaşam hakkına sahip çıkmaya devam edeceğim. Hem kendiminkine hem de sizinkine. Ama siz de hakkınızı lütfen yedirtmeyin. Naci Hoca'nın dedikleri, Ahmet Ercan'ın dediklerini umarım yetkililer dikkate alır. Ve gerekli önlemleri de sadece Tunceli'de değil, mesela Marmara'da, mesela Ege'de alıyordur. Pülümür, Erzincan, bak Ahmet yeni bir nokta daha getirdi burada. O da hocaların söylediği Pülümür, Erzincan ve Tokat. Erzincan ve Tokat. Yani işte sadece dikkatli olun diyoruz insanlara. Ondan sonra da baş başa bırakıyoruz insanları. Deprem olduktan sonra da Cumhurbaşkanı, bakanlar, heyet hepsi oraya gidiyor. İşte ondan sonra Cumhurbaşkanı çıkıyor. İşte geçmiş olsun, yaralarınız en kısa zamanda sarılacak. Devlet burada, hakkınızı helal edin. Kader çizgisi. <laughs> Bu kadar basit. Yırtıp geliyor ondan sonra. Olay yırtılıyor. Olay bitiyor ondan sonra zaten kapanıyor. Kimse de bir şey diyemiyor. Kızılay'ın çatır satmasını unutmayalım. Kurumları da zehirlediniz para aşkına. Deniz Hanım, Kızılay demişken geçtiğimiz günlerde böyle beni Kızılay'a şikayet etmişler. Bu çadır haberleri, bilmem ne haberleri satma etmeye vardı ya. Ticarethaneye bulaşmış, holdingleşmiş eski Kızılay yönetiminden bahsediyorum, Kerem Kınık'tan. Ondan sonra şikayetler falan vardı CİMER'e. Savcılık makamı takipsizlik vermiş bununla ilgili. Güzel bir aslında haber. Neticede yapılmış gerçek bir olaydan bahsediyoruz. Başımıza olaylar geldikten sonra çözmeye çalışıyoruz demiş. Helva kendi evinizde kavrulmadıkça anlamazsınız diye bir söz vardır. Emre Altın.